Bye bye. Adamı yendik. Ne kadar şaşırtıcı bir şey. Adamı yendik. <laughs> O büyülü. <laughs> Vallahi billahi büyülü geldi. Oğlum öperim seni. Vallahi billahi. İyi ki o sandığı açmışım. Abi niye sandığı açıyorsun ki? Ne anlamı var ki o sandığı açıyorsunuz diyen arkadaşlar için şu anda görsel bir şov. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün tavsiye desteleri oynayacağız. Sizlerle birlikte uzun zamandan beri tavsiye desteleri oynamadık. Biliyorum, farkındayım. O yüzden bugün tavsiye desteği oynayacağız. Şu anda Ömer'le birlikte yaptığımız tavsiye desteği açtım. Birazcık eski bir de şey bu video. Bunun altına gelen yorumlar da birazcık eski olacak. Ne oldu lan öyle? Kolum çıtladı bildiğin ya. Buradan kazananı belirleyeceğiz. Şu anda 5616 tane yorum var. Süper bir yorum. Bu videonun da altına gene yorumlarınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Şansınız varsa bu bir sonraki tavsiye desteler videosunda da sizin vermiş olduğunuz tavsiye desteğiyle oynayabilirim. Az önce yanlışlıkla bastım, kazananı belirledim arkadaşlar. Tekrardan bastım. Özcan Marmara isminde bir arkadaş buz büyücü, lav tazı, elektro büyücü, atıcı, elit barbarlar, iskelet ordusu, tomruk, golem. Elektro büyücü var. Biz Ömer'le challenge yaptığımız zamanda elektro büyücü yoktu galiba. Demek ki bu yorum o zaman yeni yorum. Arkadaş galiba eski videoya girmiş ve yeni yorum atmış. Tamam, o zaman bunu kullanacağız. Hemen desteği ayarlıyorum. Evet, desteği hazırladım. 4.8 iksir bedeli var. Çok ağır bir deste. Vallahi hiçbir mantığı yok desteğin ama dur bakalım abi. Tavsiye deste. Belki tutar, adamın bildiği bir şey var, bizim bilmediğimiz bir şey var diyeceğim de çok troll bir deste. 4.8 hızlı bir deste gelirse sen gel gör o zaman işi. Tabii ki biz komboyu tutturursak da o da ayrı bir şey. Sen oyna la, elimiz çok sert. Hızlı deste abi. Harbiden hızlı deste. Allah ne verdiyse değil mi kanka? Yapıştır gelsin. Şimdi zannediyor ki o elimde şey var. Şu bildiğimiz. Hele hele. Bir de şöyle gıcık gıcık uyuz uyuz teşekkür etmezler mi? Yani sanki ben isteyerek yapmışım o hareketi ya. Teşekkürler. Ya susturayım şu bebeleri, beni bedava uyuz ediyorlar ya. Kanka o tutmadıysa bu tutar ya, rahat ol. Elemanın destesi hızlı ama yapacak bir şey yok abi. Elimizdeki deste de buna yönelik.
Vallahi yakalamayalım seni bak birader. Söylüyorum baştan. Ah bir çarpma olsaydı var ya. Adam biliyor abi. Oğlum öldürün lan şunu. Vurun lan iki rekat, bir şey olmaz ya. Basacak mısın domuz bincisini? Gel. Ah fail o da. Vallahi gel bro. Bir de tomruk attım. Lav köpecikleriyle oku kullandı nasıl olsa. İş yapmaya çalışacağım. Artık bunu da durdurursa yapacak hiçbir şey yok abi. Keşke atıcıyı seçseydim. Tercihim atıcıdan yana olsaydı. Orayı vermeyeceğim lan sana. Aldı ki orayı da. <sighs> Tutturamazdık abi zaten bu desteği yani. Çok pis bir desteğiydi. Gerçekten. Tamam ilk şeyimiz troll oldu. Ha, bildiğin troll oldu ilk saldırı destemiz. Tamam ikinciyi deniyoruz. Öfke, klon, iskelet ordusu, ayna, roket, felaket kulesi, çarpma, elektro. <laughs> İkinci destemiz de troll. Özay elverişli. 3.3 iksir bedeli var. İçerisinde bir ya iki tane kart var sahada sadece. Geri kalan 6 tanesi de şey, büyü. Ha, büyük tam bir tanesi şey ama felaket kulesi ama onu da büyüden sayıyorum ben. Vallahi ne yapacağız çok merak ediyorum. Buyurun. Domuz binicili bir adam, mecburen bunu atacağım. Oğlum çarpma at, çarpma çarpma. <laughs> Ben bir söyleyeyim sana. Vallahi elektro büyücüleri dörtleyebilir miyiz? Klon ve öfkeyle birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Adamın çarpması, tomruğu falan yoksa. Oo geç bu işleri abi.
Bakalım. Bir ihtimalimiz var arkadaşlar. Allah'tan domuz binicili bir adama denk geldik. Roketliye roketliye alabiliriz. Atacağım. Başka çare yok. Birazcık daha beklesene bu oğlum ya. Çok kötü. 3 iksirini de yemiş olurduk. Allah'tan domuz binicili adama denk geldik. Vur lan bir tane. Vuramadı, tamam. <clears throat> Gel babaya. Öfke ne alaka? He Özay? Hadi tamam, diğerlerini anlıyorum. Abi yuh be. Abi şaka mı yapıyorsun? Böyle bir şans olabilir mi ya? Oğlum adam boşa ok attı oraya resmen ya. O gitmişti zaten ki. Atmayacağım lan roket. Çabuk bitsin maç. Çünkü saçma sapan bir desteğiyle oynuyorum yani şu anda. Ulan salladı tutturdu resmen ya. Vallahi billahi salladı tutturdu ya. İskelet aynasının o aynanın olduğunu tahmin edip ikinciyi mi attı acaba? Bilmiyorum, bir şey söyleyemem. Hüso GG isminde bir arkadaş lav tazısı, cehennem ejderhası, iskelet ordusu, goblin fıçısı, cellat, dart goblini, çarpma. Ben bu desteğiyle 2 günde 3000'den 3700'e çıktım. Efso deste lav tazısının arkasına cehennem ejderhasını ko yazmış. Bir de goblin fıçısı GG. Vallahi adamın eli armut toplamıyordur herhalde biz onları yaparken ama bir tane eksik kart söylemiş arkadaşlar. Onu da ben dokunmayacağım. Bu şekilde ayarladım, bıraktım. Bir önceki bölümden kalan klon aynı yerinde kalacak. Klonla savaşa gireceğim. Çok severim biliyorsun, benim kankam olur o. 3.8 iksir bedeli var. Allah'tan troll bir desteğe denk gelmedik bu sefer ha. Vallahi billahi. Az önceki eleman bizim ağzımıza ağzımıza vurdu. 3 taç attı. Bir de bol sans falan çekiyor. Yani çok iyiyim ben, anladın mı? Hani bak. Seni paket ederiz. <laughs> Bro tamam, aynı taraf. Elit barbar yok sende belli. <clears throat> Varsa yani söyle bilelim bak baştan. O şeyin Hüso'nun vermiş olduğu Ey vurduk. Eyiz eyiz. Tamam, söylediğini yapıyoruz Hüso. Lav tası arkası cehennem ejderhası goblin fıçısını gönderemedik. Dart goblin'i koyduk ama idare etsen artık. Silahşör işlerimizi bozdu. Bozmadı gerçi. Yakına koydu Allah'tan. Ki Dart Goblin de gördü yani onu. Kanka bizde klon var. Burada işe yarayacak klon. Oğlum cehennem ejderhasını niye klonlamadın? Abi vurur bu yine ya. Silahşörü bir tane veyahut da iki tane vurur diye tırstım. Ne yalan söyleyeyim, koydum tekrardan. Az önce klonu attık. Bir cehennem ejderhasını niye görmedi ki pis herif ya? Biz yanlış attık tabii ki, o yüzden görmedi. Dart Goblin'i ve Goblin fıçısını efektif olarak kullanamıyorum şu anda. Bunları bir şekilde devreye sokmam gerekiyor. Abi gene klonlayamadık. Sakarlığımız üzerinde. Buyurun. O boş canlı cehennem ejderine bak abi. Boş canlı bak. Neyse. Şöyle yapalım kanka. Ah! Erken attık. Vallahi billahi erken attık. Berabere kaldık maçta ya.
Evet. Lav tazıyla savaşa girdik. Lav tazılı bir adam denk geldi. Çok süper. Süper süper. Aksine adamda da şey çıktı. Felaket ejderi. Cehennem ejderi her neyse. Evet, desteği hazırladığım The CR Murat Güldalı isminde bir arkadaş. 3.8 iksir bedeli var. Psycho bir deste. Evet, Psycho bir deste. Güzel bir desteğe benziyor arkadaşlar. Bakalım karşımıza nasıl bir rakip gelecek. Duruma göre değişecek. Evet, iki tane troll geldi. iki tane güzel deste geldi. Valkür artı cellat şey mi? Elit barbar mı bu destenin kombosu? Minyon sürüsü gelirse ok. Fail. Gitti kule kanka. Evet, bizimkiler halen yaşıyor da şu şeyi alayım. Alırım bir dal. Bırak onu bana. Bırak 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 kanka bizde. Oraya da vururuz. Bak bak goblinleri kes. Goblinleri kes kanka, geliyor. Aa şey gibi varmış. Haydut varmış. Gerek var mıydı? Vardı. Çünkü bir tane vururdu ya mega. Oğlum aynı destemiz lan biz seninle. He tamam bak gel Valkür işe yarayacak. İş görecek Valkür. Gel. Gel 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 gel. Yaklaş. Dur orada dur. Orada dur. Orada dur, biraz vuralım. Öldürür mü? Aa, öldürürmüş be kardeşim ya. Gerek yokmuş. Elit barbar. Gönder elit barbarı. Abi göndermedi ha, hayret. La öldü la onu. Tamam. Birinci saldırıda adamı haşat ettik. Şimdi iksir toplayıcısını yapıştıracak oraya, biliyoruz. Gönder. Gönder bakalım. Ya biliyorsun bunun olacağını da. Oo, 2 iksir doldu ya onlar oralara gidene kadar. Harbiden 2 iksir doldu ha. Vay canına. Heh. Sonunda çıkarttı. İksiri beklettik. Bir de geriye koyduk. Evet, Valkyrie'yi hibe ettik ona. Gel kanka.
Adam çok sinirlendi ama ya. Oğlum o kadar şey gönderdi. Nasıl eritti bunları bu? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Vallahi bir şekilde. <laughs> Bir oradan saldırdı, bir buradan saldırdı falan yaptı filan yaptı. Fız. <laughs> Evet, lig yükseldik. Bir tane daha maç atalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir psycho deste gelecek. Bora Emre Çevik. Domuz binici dev, buz ruhu, felaket kulesi, madenci, yavru ejderha ve atıcı goblin. V dedim ama iki tane söyledim. Yanlış cümle kurduk. Evet, desteği hazırladım arkadaşlar. 3.6 iksir bedeli var. Giderli atarlı bir desteğe benziyor. Bora Emre Çevik zaten ismini söylemiştim. Bir tane savaşa giriyorum şu anda. Deste enteresan bir deste. 3 tane atak birimi var ama madenciyi sadece iksir toplayıcısını tutabilirim. Birden fazla bayağı bir combo var destenin içerisinde. O yüzden hoşuma gitmedi değil. Gitti. Bayağı bir aşırı combo var hem de. Vallahi kanka. Şeytan diyordu ki işte. İyi. En azından felaket kulesini ekarte edemez diye düşünüyorum. Hobi. Bobby. Şimdi o atıcıya bir şeyler atacak. Büyük bir ihtimal. Abi oğlum. Oğlum. <laughs> Ulan bir bomboş iskelet ordusu ya. Buz ruhu boşa attık bildi. Tamam, goblinleri saklıyorum bu iskelet ordusu için. <laughs> Sol tarafa daha iyi hasar verdik Keko. Soldan gelecek aşikar diyecektim de adam sağdan değil, sağdan geleceği aşikar diyecektim de soldan geldi herif. Evet, minyonları kullanmadı fark ettiğiniz üzere. Onu felaket kulesi için tutuyor ama elimizde ejderha var.
Güzel. Oh, mis gibi. Bu sol tarafa gelecek arkadaşlar. Sağa da gelebilir. O yüzden atıcı hep elimde tutacağım. He, aldık ya orayı. Kako. Bye bye. Adamı yendik. Ne kadar şaşırtıcı bir şey. Adamı yendik. <laughs> O büyülü. <laughs> Vallahi billahi büyülü geldi. Oğlum öperim seni. Vallahi billahi. İyi ki o sandığı açmışım. Abi niye sandığı açıyorsun ki? Ne anlamı var ki o sandığı açıyorsunuz diyen arkadaşlar için şu anda görsel bir şov. <laughs> İşte bu yüzden açıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere videoyu da büyük büyülü sandıkla kapatacağız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu son maçımızda bir tane screenshot alacağım. Evet, aldım. Çok başarılı bir şekilde screenshot aldım. Videoyu burada sonlandıracağım. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Videoyu çok beğendiyseniz paylaşabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan kırmızı butondan kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.